Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Among Us'un için Roblox'un içinde Among Us oynayacağız. Arkadaşlar bug oldu. Arkadaşlar bu arada bu hacker şeyi bak. Bu hile şeyi arkadaşlar. Kak Roblox. Ama bakın 80 Robux'a like atarsan bu 80 bu Robux azaltırız diyor. Yani 0 Robux diyorlar. Şaka şaka. Like atmazsan 80 Robux vermek zorundasın diyor. Arkadaşlar bu arada kim atıldı? Kimse atılmadı arkadaşlar. Arkadaşlar 2000 imposter var. İkisini bilmiyoruz. Kim olduklarını bilmiyorum. Ve çok arkadaşlar çok korkuyorum. Ve arkadaşlar ölmek de istemiyorum. Şu polis kafalarından çok şüpheleniyorum. Sence ben haklı mıyım arkadaşlar? Yani şu görevimizi yapalım. Arkadaşlar Among Us'taki görevler farklı biraz. Bakın yani biraz farklı oyun arkadaşlar. Yetenek çok iyi. Yanlış yere gelmişim arkadaşlar. Buradaymış. Arkadaşlar şu anda yani arkadaşlar siz beni izleyerek oynuyorsunuz, ben değilim. Bana güvenebilirsiniz. Her zamanki gibi ben değilim. İşte olmadım. Arkadaşlar bu oyunda katil olursam çok şanslı olurum. Bir oyun biraz geriye gidebilir. Arkadaşlar defend. Defend. Arkadaşlar bedava oldukları için seçemiyorum. Neyse.
Arkadaşlar polis katil oldu. <laughs> Polis katil oldu. Şaşkınlık içindeyim. Arkadaşlar kimse beni öldüremez. <laughs> Yani katil olduğum için yani. Kimse öldüremiyor beni. Koş koş. Nerede nerede? Nerede? Göstermiyor bize. Görevde aynen. Görevde ya. 0 6 6 değil gelsin. 7 9 9. Okey. Din. Katil. Katil. Şimdi yani yazamıyoruz arkadaşlar şunu 7 saniye yapacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ve kafamda bebek olmalı. Ama yok nedense neyse var galiba, ben görmedim. Ben yeşile verdim. Ben yeşile verdim. Yazamıyoruz çünkü arkadaşlar bakın yazma yok. Ya, o kadarını da yapamıyorlar yani, o kadar da değil. Arkadaşlar o kadarını da yapamıyorlar diye biliyorum. Ama bunu aldıysan belki yapabilirsin. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Oyuna daha yeni girdik. Yeni bilmiyorum oyunu ama Among Us çok oynadım. Aynısı. O yüzden biliyorum. Çok şekilde biliyorum yani. Hayır kanka. Kanka. Hayır.